Öyle işte Büşra'cığım. Sen nasılsın? Bu arada sen diyorum ama sorun olmaz herhalde.
Yani aslında siz demenizi tercih ederdim ama.
Ya ben alışkın değilim öyle demeye. Hem senden büyüğüm malum.
Peki o zaman. Konumuz sınırlar. Kişiler arası ilişkilerde sınırlarımızı korumak hem kendi konforumuz hem de bir başkasının alanına girmemek için oldukça önemli. Günümüz ilişkilerinde iş, arkadaşlık, hatta duygusal ilişkilerde bile sınırlar yok sayılabiliyor ve pek çok problem bu hayır diyememeler sebebiyle çıkıyor. Kişi sınırlarının çizgisini belirleyerek aslında karşısındaki kişiye burada durman gerekiyor diyor. Karşımızdaki kişi kim olursa olsun aramızdaki kişisel mesafe sebebiyle ona siz diye hitap etmemiz gerektiği bunun yalnızca küçük bir örneği. İstenilmeyen hitaplar, sen hala evlenmedin mi gibi mahremiyet sınırlarını aşan sorular kişilerin güvende hissetmesine engel olur ve sınırlar güvenlik ihtiyacımızın en temel etkenidir. Gelin bu örneği doğrusuyla tekrar edelim.
Öyle işte Büşra'cığım. Sen nasılsın? Ve bu arada sen diyorum ama sorun olmaz diye düşünüyorum.
İş hayatında profesyonelliğimi korumak adına siz demeyi tercih ediyorum. Sizden de aynı anlayışı rica ediyorum.